Herkese selamlar dostlar. yirmi beş Mart iki bin yirmi bir iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. üç tane karşılaşma seçtim. İsveç, Gürcistan, İngiltere, San Marino, Macaristan ve Polonya maçları. Ben bu maçta İngiltere'yi ekstra yorumlayacağım. İsveç ve Macaristan maçlarını kombin haline getirdim arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız bu ikili kombini değerlendirebilirler. yirmi dördündeki maçlar başlamadı. Türkiye'nin maçı erken sadece. Onun da kadrosunda şu an belli değil. Bir on on beş dakikaya belli olacaktır diye düşünüyorum ben. Onun dışında yirmi beşteki maçlar şöyle. Ben kısa bir uyarı geçmek istiyorum sizlere veya öneri niteliğinde. İster nasıl yaparsanız anlayın yani. Şimdi Dünya Kupası elemeleri takımlar mutlaka önem verecektir. Fakat normalde elli liralık oynuyorsanız mesela bu maçlara otuz liralık oynayaraktan da en azından ilk maçlarda takımlar nasıl futbol oynayacaklar, nasıl kadroyla çıkacaklar, onlar ciddi anlamda önemli. Ee, bekleyebiliyorsanız kadroları bekleyip de oynarsanız daha çok faydalı olacaktır diye kazanma ihtimalinizi daha yüksek seviyelere çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Zaten oranlar da ona göre İtalya'nın, Almanya'nın, İspanya'nın düzgün oranı yok. Bir sıfır beşlik bir onluk oran açıyor. Yine iddia yani yapacağını yapıyor o şekilde. Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. İletişim kurmak isteyenler Instagram Kangal Tips olaraktan da takip edip buradan hem mesaj atabilirler. Hem de video yayında olduğu zaman zaten ben burada da duyurusunu yapıyorum zaten. Aynı şekilde burada yapmışım mesela. Bu şekilde duyurular da yapıyorum arkadaşlar. Tamamen e, iletişim ve duyuru bilgi için buradan takip edebilirsiniz. Şimdi ilk maçım İsveç, İsveç Gürcistan mücadelesi. Oynanabilecek en ideal iki karşılaşma, yani oran açısından bunlar değerlendirebilir, değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Çünkü yani diğer maçlara maç sonu bir buçuk üst yapsam bile oran bir otuz oluyor, bir yirmi oluyor. Oran yani tatmin edici, tatmin edici değil. Şimdi İsveç takımından başlayalım. İsveç'te Zlatan İbrahimovic yeniden İsveç milli takımına çağırdı, çağrıldı bildiğiniz üzere. E, basın toplantısında da bir Zlatan İbrahimovic ağladı falan, yani öyle bir gelişmeler oldu. Şimdi İsveç'in kadrosu Gürcistan'a göre çok daha iyi bir kadrosu var zaten. Maç sonu bir oranı bile bir on beşten açmışlar. Normalde biraz daha yüksek olsa kesinlikle tek maç olarak da gayet güzel denenebilecek bir mücadele olarak düşünüyorum ben. İsveç'te şimdi dediğim gibi İbrahimovic kadroda gözüküyor. Marcus Berg'le birlikte dört dört iki şeklinde oynayacaklardır diye düşünüyorum ben. İsveç'in ideal ideal on biri. Şimdi kaliteli isimler var. Forsberg, Berg, ondan sonra İbrahimovic, Kulusevski. Bunlar gerçekten ciddi anlamda İsveç'in şu an ideal on biri gerçekten kaliteli isimlerden oluşuyor. Gürcistan'a baktığımız zaman da Gürcistan'ın son maçlarına bakalım. Son oynadığı beş mücadeleye bakarım. Zaten şöyle kadroda benim bildiğim sadece tek bir isim var. O da Ankara Gücü'nde oynayan Lobjanidze arkadaşlar. Başka da bildiğim bir futbolcu yok Gürcistan takımında.
E, son oynadığı maçlara baktım. Yani Gürcistan'ın maçlarını da izlemedim açıkçası. Fakat son oynadığı maçlara baktığımız zaman da şurada beş tane takımla maç yapmış. beş maçını yapmış. Estonya, Ermenistan, Makedonya gibi takımlarla maç yapmış. Bu takımlar zaten Gürcistan'ın dengi diyebileceğimiz takımlar. Onlarda bile bir üstünlük kuramamış arkadaşlar. Yani burada da bir gidip de İsveç'i yenerse tarihinin sürprizini yapmış diye düşünüyorum ben. İsveç bence bu mücadeleden kazanır diye bir görüşüm var benim. Fakat oranı yükseltmek adına İsveç'in bu maçta en az iki gol atmasını bekliyorum. Hatta skor tahmini olarak da iki sıfırlık bir skor bekliyorum ben. İbrahimovic'in takıma dönmüş olması hem İsveç basınında hem de takım anlamında takıma bir abi geldi şeklinde de bir görüş sahibi olabilirsiniz. Yani moral katacaktır diye düşünüyorum. Bu maçta bence rahat bir galibiyet alacaktır. Ben ideal olarak maç sonu bir ve iki buçuk, maç sonu bir ve bir buçuk üst şeklinde bir otuz beşlik gibi oranla ideal kombinimi aldım. İdeal kombin oranı da iki yirmi üçlük bir oranı var zaten. Skor beklentim de dört oranı var. iki sıfırlık bir skor bekliyorum. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar da iki sıfırlık skordan da değerlendirebilirler. Tamamen size kalmışlar. Yani direkt ideal tahminim maç sonu bir ve bir buçuk üst şeklinde bir otuz beş gibi orandan değerlendirebilirsiniz. İkinci mücadele Macaristan-Polonya maçı. Macaristan-Polonya maçına baktığımız zaman da Macaristan'ın mutlaka izlemişsinizdir diye düşünüyorum ben. Türkiye ile iki tane maç oynadı. Rusya ile maç oynadı zaten. Ben takip ettiğimden dolayı bu mücadeleyi aldım. Polonya'da zaten gayet kaliteli isimler var Polonya'da. Lewandowski zaten takımın başını çekiyor kaliteli anlamda. Zielinski, Kamil Glik falan, kalede Szczesny var. Gerçekten kaliteli isimlerden oluşan bir Polonya var. Son maçlarında ne kadar da şöyle göstereyim. Son iki maçında da mağlup olsa da son iki maçında oynadığı takımlar zaten Hollanda ve İtalya şeklinde arkadaşlar. Yine e, kendi evinde dediğim kendi kalitesinin altındaki takımlara karşı galip gelebilen bir ekip bu Polonya takımı. Macaristan'da da çok önemli bir eksiklik var açıkçası. Dominik Szoboszlai bu takımın yıldızıydı Macaristan'ın. Zaten genç jenerasyon takımı. Macaristan ekibi yeni jenerasyonu diyebiliriz bu kadroya. E, Salai'ler var. üç tane Salai var. Fenerbahçe'deki Zalai de takımda sol bekli olarak gözüküyor zaten bu maçta. Kalede Gulat, kalede Gulácsi var. Onun dışında diyebileceğimiz başka bir e, Macaristan dediğim gibi biraz daha şey e, daha takım oyununu öne çıkaran bir ekip. Çok fazla hücumdan Szoboszlai'nin eksikliğini mutlaka çekeceklerdir diye düşünüyorum ben. Polonya maçı da dediğim gibi bir bir birlik veya iki birlik bir Polonya galibiyeti gelebilir. Macaristan ekibinin golünün bile oranı gayet yüksek. Fakat ben bu maçın iki üç gol bandında bitebileceğini düşünüyorum açıkçası. Hem ilk maçlar olması dileği nedeniyle hem de Macaristan ve Polonya zaten baktığımız zaman da birbirine denk takımlar diyebileceğimiz, Polonya'nın bir adım daha önde olduğunu söyleyebiliriz. Zaten oran açısından baktığımız zaman da Polonya'yı favori görmüşler. Fakat dediğim gibi Macaristan'ı da izlediğimden dolayı, Türkiye maçlarından dolayı İyi bir futbol oynadığını düşünüyorum ben. Maç anlamında ben iki üç gol bandının aşılacağını veya bu iki üç gol bandında kalabileceğini düşünüyorum. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar iki üç gol bandında değerlendirebilirler. Macaristan'ın bir golün oranı bile gerçekten güzel. Ekstra ideal olarak almak isteyenler de onu tercih edebilirler. Onun dışında diyeceğim bu maç hakkında pek fazla bir şey öne çıkan şöyle başka bir şey yok. Macaristan'daki Szoboszlai'nin eksikliği önemli bir detay olaraktan da söylüyorum. Sol bekin, sol açında da zaten Kevin, Kevin Varga var arkadaşlar. Kasımpaşa'dan bildiğiniz. Şöyle baktığım zaman da kaliteli isimlerden oluşuyor. iki üç gol bandında kalabilecek bir mücadele olarak, olarak düşünüyorum ben. Gelelim direkt kuponumu göstereyim ben. Ondan sonra İngiltere maçı hakkında konuşalım. İsveç-Gürcistan mücadelesi. İsveç'in ben Zlatan İbrahimovic'in takıma dönmesiyle birlikte e, galip gelebileceğini ve bir buçuk üstünde bitebileceğini düşünüyorum. İdeal kombin olaraktan da. Macaristan-Polonya maçında iki üç gol bandında kalabileceğini düşünüyorum. İdeal kuponumun oranı iki yirmi üçlük bir oranı var. Yurt dışından oynayacak olanlar da oran üçe kadar yaklaşıyor arkadaşlar. Denemek isteyenler deneyebilirler. Tamamen size kalmış bir tercihtir. Onun dışında bir diğer maçım İngiltere mücadelesi. Bu maç hakkında da hemen şöyle konuşayım biraz. Şimdi bu maç zaten iddaa açmamış arkadaşlar. Yani burada küfür eder gibi maç sonu dört buçuk üstünün oranı bile bir sıfır beşlik gibi oranı var. Şimdi bu maça nasıl bir tercih alabiliriz? altı buçuk üstü mü yoksa yedi buçuk altı mı? Bunun ikisinin, ikisinin arasında kaldım ben. Fakat yani ayıp denen bir şey var diye düşünüyorum ben. San Marino ne kadar kötü olsa da ben İngiltere'nin bu maçta sekiz gol atmasını beklemiyorum. İngiltere'nin jenerasyonu da gerçekten gayet güzel bir jenerasyon. Kadrosuna baktığımız zaman da Levin oynayabilir ileride. Lingard, Foden. Onun dışında kaliteli isimlerden oluşan zaten İngiltere'nin bu Kane var, her türlü oynayabilir. Her türlü yani İngiltere çok kaliteli bir ekip. Fakat sekiz tane gol atabileceğini sanmıyorum. San Marino'nun zaten gol atmasını beklemiyorum. Yani takımlar zaten dördü beşi attıktan sonra çok fazla yüklenmiyor. Fırsat buldukça atan ekipler oluyor. Genelde dört beşten sonra. Bu maçta da ben sekiz gol çıkacağını sanmıyorum. Yani maksimum yedi sıfır çıkar diye düşünüyorum. Ben onun skoru bile açmamışlar. Zaten sadece bunların oranı var. İlk yarının oranı yok. Hiçbir şekilde oran yok. O yüzden ben bu maçta sekiz gol beklemiyorum. Zaten golü atacak taraf sadece burada İngiltere olacaktır diye düşünüyorum ben. San Marino da bu maçta yani maçı bırakmayacaktır. Mutlaka defans yapmak isteyecektir. İki ayağı iki kolu var hepsinin. Saldırsınlar, biraz defans yapsınlar. Her maçta on tane gol mü yenir diye düşünüyorum. Ondan dolayı İngiltere'nin tek başına sekiz atacağını sanmıyorum. Daha önce oynanan, oynamışlar zaten. sekiz atmış, beş sıfır, yedi, hep beş altı atmış da. E, bu maçta ben sekiz beklemiyorum arkadaşlar. Biraz daha San Marino'nun performansına bağlı açıkçası. <coughs> Pardon. Fakat İngiltere'nin sekiz atacağını düşünmüyorum. İsteyenler bu maçı bu şekilde değerlendirebilirler. Ee, ekstra olarak da bu maçı veriyorum. Kuponum dediğim gibi İsveç Gürcistan maçları. Sizin de maçlar hakkında kendi yorum ve görüşlerinizi de yoruma yazabilirsiniz. Videoya da bir like atarsanız arkadaşlar sevinirim. Gelelim kuponun, kuponun son haline tekrardan göstereyim. İsveç Gürcistan mücadelesi. Maç sonu bir ve bir buçuk üst bir otuz beş gibi orandan değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi Gürcistan zaten oynadığı takımlar son beş maçına baktık. Kaliteli ekipler değil, onlara bile galip gelememişken burada gelip İsveç'i yenerse sürpriz olur. İsveç'in ben bu maçta mutlak kazanmasını bekliyorum. İbrahimovic'in de takıma dönmesiyle birlikte. Macaristan Polonya maçına da iki üç gol bandında bekliyorum. Macaristan'da önemli bir eksiklik var. Szoboszlai, Polonya'da Lewandowski falan mutlaka ideal on birde şu an gözüküyor. Zielinski olsun, e, Lewandowski olsun. Kaliteli isimlerle çıkıp bu maçta galip gelmek için oynayacaklardır. Fakat galip gelebilirler mi? Sıkıntı çıkarabilir. Çünkü Macaristan'da dediğim gibi Türkiye'de izlediğimizden dolayı önemli e, futbolcular var. Önemli bir futbol oynuyor. Güzel bir futbol oynuyor. Takım oyunu iyi oynuyor, oynuyor. iki üç gol bandında kalabilecek diye düşünüyorum ben. E, kuponun bu şekilde isteyenler değerlendirebilirler. Videoya bir like atıp kanala abone değilseniz abone olaraktan da destek verirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.